Fizik öğretmeni sınıfta topacın nasıl döndüğünü göstermek için topacın altındaki sivri uç kısmından başlayarak sıkıca tek sıra haline üst kısmına doğru şekildeki gibi sarmıştır. İpi sabit yatay F kuvvetiyle çekerek topacın yatay düzlemde düşey eksen etrafında görülen yönde döndürmektedir. Buna göre ip topacın çevresinden boşalırken dönmesine göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar uygulanan kuvvet bu tarafa doğru, uygulanan kuvvet F kadar diyelim. Tabii ki çektiğimiz için arkadaşlar şuranın yarıçapı yani dönme noktasına olan uzaklığı gittikçe azalıyor. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Topaca uygulanan tork azalır. Arkadaşlar kuvvetin döndürücü etkisine tork diyoruz. Tork eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu yani F çarpı R kadardır. Peki uygulanan kuvvet sabitmiş. Bu sabit. F kuvvetiyle çekince ipin arkadaşlar ucu sivri uca doğru gidiyor. Yani gittikçe yörünge yarıçapı azaldığı için tork değeri azalır. Birinci ifade doğru. Peki ki topacın açısal ivmesi artar. Arkadaşlar açısal ivme birim zamandaki açısal hız değişenen delta W bölü delta T bağıntısından bulunabileceği gibi torktan da tork eşittir I çarpı açısal ivmeden bulunabilir. Peki I dönmeye karşı gösterilen dirençti ki bu topacın I'sı değeri sabittir, değişmiyor. Peki kuvvetin tork değeri azaldığı için açısal ivme değeri azalmalıydı, artar diyor. Bu ifade yanlış. Peki 3. Topacın açısal momentumu artar. Arkadaşlar F kuvvetiyle bu tarafa doğru delta x kadar çekince bir iş yaparız. Yaptığımız iş sonucunda arkadaşlar topaç döndüğü için bir dönme kinetik enerjisi kazanır. Peki yapılan işin formülü F çarpı delta x eşittir dönme kinetik enerjisinin formülü topaç için 1 bölü 2 I çarpı W B karedir. Peki uygulanan kuvvet sabit, değişmiyor. Gittikçe çektikçe delta x değeri arttığından I değeri, eylemsizlik tork değeri sabit. Delta x arttığı için açısal hız değeri de artar. Peki dönen bu cismin açısal momentum vardır. Açısal momentum L ile gösterilir. Bir de açısal momentum L eşittir I çarpı W bağıntısından bulunur. Topacın I'sı eylemsizlik momenti sabit. Açısal hızı arttığından açısal momentumu da artar. Üçüncü ifade doğru. Peki hangi tarafa doğrudur onları bulsak. Arkadaşlar tork sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak dönüş yönünü yani bu tarafa doğru sağ elimizi tuttuğumuz anda torkun yönü direkt yukarı doğrudur. Tork olarak göstersek. Peki torkla açısal ivme daima aynı yönlüdür. Yani tork yukarı doğruysa açısal ivme de onunla aynı yönüdür. Yine dört parmak dönüş yönünü olunca açısal momentum yukarı doğrudur. Açısal momentumla açısal hız aynı yönüdür. O da yukarı doğrudur. Cevap şıkkımız 1 ve 3 C'dir.